Merhaba. Gizem'le biraz da bendene hoş geldiniz. Umuyorum ki cefakar ülkemizin mevcut koşullarında en azından, ki bence en önemlisi malum, sağlığınız yerindedir. Dinlemekte olduğunuz kaydı hazırlayıp hazırlamamakta çok düşündüm açıkçası. Söz konusu Atatürk olunca insan enine boyuna düşünmek durumunda kalıyor. En azından benim için öyle. Lakin düşündüklerimi ve hissettiklerimi de ifade etmezsem, laik bir Türk kadını olarak Türkiye Cumhuriyeti üzerindeki varlığımın anlamsızlaştığını düşündüm. Yoksa tüm dünyanın saygısını ve hayranlığını kazanmış Atatürk'ün ve onun aziz hatırasının benim birkaç kelamıma zinhar ihtiyacı yok tabii ki. Malumunuz çok uzun zamandır, daha doğrusu çok uzun yıllardır ufak ufak tohumları atılmış Atatürk düşmanlığının giderek filizlendiğini, özellikle de son zamanlarda dallanıp budaklandığını görüyoruz ne yazık ki. Bir insan, bir ulus, bir millet maalesef ki hiç tanıyamadığı bir insana neden ve nasıl bu kadar düşman olabilir? Ve düşman olmakla da yetinmeyip aziz hatırasına dahi hürmet etmez. Hani Müslümanlıkta ölünün arkasından kötü konuşulmuyordu? E biz de, yani Türkiye Cumhuriyeti toplumunun büyük bir bölümü de Müslüman değil mi? Hatta dünya üzerindeki tek Müslüman ülke Türkiye'ymiş gibi, Kur'an-ı Kerim sadece bizim kutsal kitabımızmış gibi, İslamiyet'e tek sahip çıkan bizmişiz gibi davranmıyor muyuz? Sanıyorum ki rahmetli Mustafa Kemal Atatürk ve onun hatırası İslam kuralları ve gerekliliklerinden muaf tutulmuş. Hadi velev ki muaf tutulmuş diyelim. Hangi dine mensup olursanız olun ya da ateist olun. Allah insana akıl vermiş, vicdan vermiş, minnet duygusu vermiş, insanlık vermiş. Herkese nasip olmasa da o kıymetli insanlık. Ey Müslümanlığıyla övünen, her türlü konuda dini öne süren ya da konuya dini alet eden vicdan yoksunu varlıklar. Siz hangi ülkenin ve milletin kimlik kartını taşıyorsunuz?
Hangi bağımsız ülkenin ve milletin kimlik kartını taşıyorsunuz? Hangi bağımsız ülkenin topraklarında nefes alıyorsunuz? Hangi ülkede ekmeğinizi kazanıyorsunuz? Şu anda kazandığınız ekmek bir şeye yetmese de. Siz hangi ülkede kimse karışmadan orucunuzu tutup beş vakit namazınızı kılıyorsunuz? Hangi ülkede beş vakit ezanın huşu veren sesini duyuyorsunuz? Sizin yerinize ben cevap vereyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde. Sizin bu topraklar üzerinde atanız, soyunuz, sopunuz belli, hür bir Türk vatandaşı olarak kimliğinizin belli olmasını kim sağladı? Allah'ın izniyle tabii ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Kısacık ömrünün otuz yılını cephede savaşarak anne özlemiyle geçirmiş koca yürekli bir asker. Vatanının tek karış toprağını kimselere vermemek için adanmış bir ömür. Bu uğurda on beş yaşındaki çocuklara ölüm emrini verebilecek kadar güçlü ve gözü pek. İleri görüşlülüğü, kültürü, stratejistliğiyle tüm dünyanın saygısını kazanmış, hayranlık duyulan sadece bir lider değil, bir ulusun, bir milletin kaderi. Kuru ekmek dahi bulamadan savaşmak zorunda kalan bir ülkeden, tamamen bağımsız, tarımda ve hayvancılıkta günümüzün aksine tamamen kendi kendine yeten bir ülke yaratan, tek tek satıp bırakmadığımız fabrikaların bir bile yokken kurulmalarını sağlayan bir varoluşun yegane simgesi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilelebet yegane başkomutanı. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ve siz kendini ve haddini bilmezler. Hiç utanmadan, arlanmadan, Allah'tan korkmadan sürekli hakaret, sürekli küfür, sürekli yok saymak ki siz yoksanız, yok saysanız kaç yazar. En sonunda yaşanan rezilden ziyade içler acısı durum. Okuyun yavrum, okuyun gençler. Şu an okuduğunuz İmam Hatip liselerini bile Atatürk'e borçlusunuz. Allah'ın ilk emri oku. iki bin yirmi üç yılı biterken malum hepinizde telefon ve internet mevcut. Sosyal medyadan başınızı kaldırın biraz, araştırın. Gidin kütüphanelere ücretsiz nutuk okuyun. Bildiğim kadarıyla şu anki eğitim sistemimizde doğru düzgün Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi dersi artık yok ya da eksik işleniyor.
Okuyun, araştırın, öğrenin. Anne babanız dahi olsa onun bunun sözüyle kanaat getirmeyin. Ve siz okumuş, etmiş, görmüş, geçirmiş, belki zengin, belki makam sahibi, belki ünlü kimseler. Şu an sahip olduklarınızı, kime borçlu olduğunuzu bir hatırlayın. Para her zaman kazanılır. Her zaman makam sahibi olunur. Önemli olan o paraları ahlak ve şerefle haram yemeden kazanmak ve oturulan makamların adı değil saygınlığı. Sahip çıkalım ülkemize. Sahip çıkalım cumhuriyete. Sahip çıkalım atamıza. Her ne kadar onun ve hatırasının bize ihtiyacı olmasa da. Ama şehit düşen binlerce çocuğun ve gencin hürmetine Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkalım. İhale alamam, bilmem nereye müdür olamam, şu kanalda dizi çekemem, şu sahnede çıkamam diye düşünüp ağzını açmayanları ama lafa gelince Atatürkçüyüm diye atıp tutanları da anıyorum tabii ki. Velev ki kurduğunuz bir cümle yüzünden tazminat ödemek zorunda kaldınız. Ödeyin, ne var ödeyin. Paranız mı yok? Bu ülke, bu ülkenin kurucusu buna değmez mi? Bir tek ki o da maalesef çok geç de olsa Tarkan paylaşımda bulundu. Ama Mustafa Sandal'ı da gerçekten bu konuda hiç es geçmeyeceğim. Bravo kendisine. Sözün özü, Ulu Önder, tek başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk sadece bizim kırmızı çizgimiz değildir. Atatürk bir yaşam felsefesi. Atatürk bir kurtarıcı. Atatürk bir adanmışlık. Atatürk bir ideoloji. Atatürk bir varoluş simgesidir. Dünya üzerinde hiç kimsenin aklı da gücü de yetmez ona leke sürmeye, onu değersizleştirmeye. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ben laik bir Türk kadınıyım ve laik bir Türk kadını olarak kalacağım. Bu ülkenin de ne Araplaşmasına ne de başka bir milletin kimliğine bürünmesine müsaade etmeyecek olan kitlenin içinde yer alacağım her zaman. Ve umuyorum ki en kısa zamanda başta Araplar olmak üzere tüm göçmenler ve tüm mülteciler de kendi ülkelerine geri dönerler ya da en azından bizim ülkemizden giderler. Bu videoda sanıyorum çok yükseldim. Ama bunları da ifade etmezsem gerçekten içim rahat etmeyecekti.
Beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yakın zamanda bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle. Önceki videolarımda da söylediğim gibi hayatınızın her anının kıymetini bilin lütfen. Görüşebilmek dileğiyle sevgi ve saygılarımla. Hoşça kalın.